Merhaba arkadaşlar. BMW E46 sunroof montajı yapacağız buna. Tavanı kesilecek. Orijinal sunroofları orijinal sunroof takılacak. Evet, görmüş olduğumuz gibi tavan dümdüz saç. İnşallah buna da güzel orijinal uygun bir sunroof takacağız.
Deyip amcam gene bir BMW katili diyor. Konuşabilirsin. Ömer kesiyor zaten arkadan.
Şu an ters çıkıyor olabilir ama. Ha, tam bu taraftaymış.
Evet arkadaşlarımız, sunroofumuz bitmiştir. 46'mızı şöyle bir çalıştıralım.
O zaman getireyim abi ben sana. Nerede ora?
Kenar desteklerini attık. Esneme yok.
Tamam, o şeydeki yer ya.
Sağlam, orijinali gibi. Bir düğmesi orijinal değil. Onu da müşterimiz bulamamış.
Bir saat daha
O yüzden kendisi istediği yerde çalıştıracak, durduracak.
Tamam, konum at abi, getireyim.
Elini çektiği anda bırakır.
Tabii tabii getireyim abi.
Motor çalışmayı bırakır. Bak.
Takım var değil mi orada? Tabii vardır. At at, geliyorum abi. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Gel buraya içelim. Bu ayakkabı mı vardı daha önce?
Emin misin? Bekir abi. 1500 değil mi?